Evet.
Pijama parti çekeceğiz.
Şaman.
Pijama parti.
Ses. Şeşer'in şu arabada 14 saat geçirdi. Acılar yiyecek, parti yapacak, pijama parti şu anda. Şu anda arabayı şuradan basacağız gidecek araba.
Evet, evet.
Çok iyi araba ve içecekler içeceğiz.
Tamam. Bir de iyi sen niye videoya çekiyorsun?
Paramızı alacağız. İçecekler içeceğiz. Dondurmalar yiyeceğiz.
Evlen burnundan sümük akıyor. Burada peçete var mı Yiğit? Peçete var mı?
Bakayım. Islak mendil var.
Aç karizma. O evet ıslak mendil de o. Al Efnan burnunu sil burnun akıyor. Deli mi ileride? Az kalsın.
Şu anda arabamız bu.
Alın.
Toyota.
Dayatma.
Şu anda kardeşim yaramazlık ve Aslı'yla yaramazlık peşinde.
Ve simitli. Ve simitli Efnan burada. Efnan.
Emre Kraliçe Aslı Duru.
Alın. Ee, bu amcam da kayıtlı oluyor mu?
Dur.
Aa.
Şu anda görünüşüne göre görünüşüne göre evi taşıyorlar.
Arabam neydi o kadar bana? Evet bakın.
Biz arabayla mı yemişsen sen çekeceğiz.
Evet.
Evet. Ba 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 ba.
Efnan taşıyor.
Anne sen baba sen git.
Bak.
Git.
Şarkı açalım. Buradan şarkı nasıl açılıyor?
Çünkü anahtar yok. Anahtarla çalışıyor hepsi.
Ee.
Gaz bile anahtarla çalışıyor.
Ne?
Gaz bile anahtarla çalışıyor.